Merhaba arkadaşlar. Bugün ele alacağımız konu kanser ve kanser hastalarının alabilecekleri engelli raporları. İki sene önce hangi kanser hastalığı yüzde kaç oran alır videosu yapmıştım. Ama genel olarak kısaca bahsettiğim için bu sefer biraz daha detaylı güncel bilgileri paylaşmak istiyorum. İçimizi karartan bir konu da olsa hayatın gerçeklerinden kanser hastalığı. Gerek hasta, gerekse hasta yakınları için çok yıpratıcı bir sürece sahip hastalık. Kanser hastaları bu süreçte engelli raporlarını alarak bir nebze de olsa hayatlarını kolaylaştırabilme şansına sahipler. Kanserin birçok türü değişik oran almaktadır. Kanserin yanı sıra başka hastalıklarınız da varsa veya kanserden dolayı alınan bir organınız varsa, kanserin yaptığı metastaz diğer organlara da sıçrayıp zarar verdiyse, kanserin evrelerine göre tüm bu parametreler engel oranlarını değiştirir arkadaşlar. Öncelikle az oran alan kanser türlerinden başlamak istiyorum. Meme ve rahim, rahim ağzı kanserleri genellikle yavaş ilerledikleri için yüzde yirmi oran alırlar. Memenin bir kısmı alınmış olsa da büyük ihtimalle verilen oran yüzde yirmidir. Bu kanser türlerinde meme veya rahim yumurtalıklar alınmışsa yüzde yirmi orana yüzde on oran eklenir ve Baltazar sistemine göre toplamda yüzde yirmi sekiz oran verilir. Mesane, cilt kanseri, prostat, tiroid kanseri gibi kanser türlerinde ikinci ve üçüncü evrelerde ise kanser genelde yüzde kırk ila yüzde altmış arası engelli oranı alabilmektedir. Kalın bağırsak kanseri, akciğer kanseri, karaciğer kanseri, mide kanseri, beyin ve gırtlak kanseri gibi tehlikeli kanser türlerinde birinci evre değilse genelde verilen standart oran yüzde seksendir. Kanser dört evreden oluşan bir hastalıktır. Birinci evre ilk teşhisin çok erken yapıldığı, dördüncü evre ise teşhisin geç yapıldığı ve tedavinin güçleştiği evreleri ifade eder. Bu yüzden dördüncü evreye gelen ve metastaz yapmış kanserlerin çoğu yüzde seksen oran alır. Kanserle birlikte gelen organ kayıpları da oranlamayı etkiler. Sadece kanserden alacağınız oranla engelli raporu alacaksanız bir veya iki senelik rapor alırsınız. Bu süreçte engellilere tanınan tüm indirim ve haklardan yararlanabilirsiniz. Ayrıca aldığınız rapor yüzde doksan ve üzerine tekabül ediyorsa rapor süresinin bitmesine altı ay kalıncaya kadar Ö T V muafiyetli araç da alabiliyorsunuz. Birçok kanser hastasının engelli raporu aldığı dönemde bu süreleri geçirdikleri için Ö T V muafiyetinden yararlanamadıklarına şahit olduk. Bundan dolayı raporu alır almaz Ö T V muafiyetli araç almanızda sizin açınızdan fayda var. Zira kanseriniz tedavi edilirse, ki inşallah edilir, bu durumda biten kanserden yüzde yirmi oran alırsınız. Ama bu oranda sürekli oluyor tabi.
Birinci ve ikinci evre remisyonda ve remisyon sonrası beşinci yıla kadar olan hastalar yüzde altmış, beşinci yıldan sonra yüzde kırk oran alırlar. Üçüncü ve dördüncü ileri klinik evreli tümörü olup da remisyona girmeyen veya tedavi sürecinde olanlar yüzde seksen oran alırlar. İleri klinik evreli tümörü olanlar beşinci yıldan sonra yüzde kırk oran alırlar. Yüksek dereceli opere edilen kanser hastaları operasyon sonrası iki yıl süreyle yüzde seksen, remisyonda ikinci yıldan sonra yüzde kırk oran alırlar. Kanser hastalarının bilmeleri gereken en önemli konulardan biri de hastalığın kişisel olduğu ve hastalığın bünyeye verdiği zararlara göre oran alabileceğidir. Az önce verdiğimiz oranlama sadece örnek teşkil etmesi ve size fikir verebilmesi açısından önemli. Genel olarak kanser tanısı koyulan hastalara yönetmelikte yer alan kanser türlerine göre engelli raporu verilmektedir. Verilen oran az önce bahsettiğim gibi hastalığın şiddeti, ilerlemesi, evrelemesi ve şiddetine göre artmakta veya azalmaktadır. Kişi hastalığın tedavisine olumlu cevap vermesi halinde hasta belli aralıklar ile kontrol edilerek engelli rapor oranı bu duruma göre düzenlenir. Kanser hastalarının engelli raporu alabilmeleri için illa tedavi oldukları hastanelere başvurmaları gerekmez. Gördükleri tedavileri P E T çekimlerini herhangi bir engelli raporu veren hastaneye sundukları zaman da engelli raporu alabilmektedirler. Birçok arkadaşımız sene içinde yazdıkları için bu konuyu da belirtmek istedim. Diyelim ki kanser hastası özel bir hastanede tedavi gördü veya P E T çekimi özel bir sağlık kuruluşunda gerçekleşti. Buradan alacakları epikriz raporu ve P E T sonuçlarıyla devlet hastanelerine de başvurup engelli raporu alabiliyorlar. Bunların yanı sıra eczaneden de ilaç döküm evrağı almaları gerekiyor. Unutulmaması gereken birkaç dipnot da var. Sigortanız olmasa bile kanser tedavisi herkese ücretsizdir. Sağlık uygulama tebliğine göre kanser tedavisi gören kişilerden kullanılan ilaçlara ilişkin fark ödenmesi ve ilave ücret alınması da kaldırılmıştır ayrıca. Özel hastanelere gidip ücretsiz ışın tedavisi de alabilirsiniz. Kanser hastaları kanser teşhisi konulmasından itibaren bir yıl içinde başvurmaları halinde sağlık raporu aranmaksızın malulen aylık alabilmektedirler. Malul aylığı kanser türlerine göre on iki, on sekiz ve yirmi dört aya kadar düzenlenebilmektedir. Kanser hastalarının malulen emekli olabilmeleri için ise en az on yıl sigortalı ve en az bin sekiz yüz gün prim günü ödemesi yapmaları şarttır.
Kanser hastaları evde bakım parası alabilirler mi? Doğuştan ya da sonradan engeli bulunmayan fakat sonradan felç, Parkinson, kanser, demans gibi hastalıklara yakalanan ve sağlık kuruluşuna başvurup engelli raporu alan, engelli raporunda tam bağımlı ifadesi yer alan kişiler için evde bakım maaşı bağlanır. Kanser hastalığının genel olarak durumu böyle arkadaşlar. Sağlıklı ve huzurlu bir hayat yaşamanız dileğiyle.